Elhamdülillahi nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruh ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve neşhedü enne seyyidena Muhammeden abduhu ve habibuhu ve resuluh. Amma ba'du fe ya ibadallah ittakullaha ve ati'uh. İnnallah innellezîne mettegav vellezîne hum muhsinûn. Kâle Allahu Teala fi muhkem kitâbihil kerîm. Eûzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanellezî esrâ bi'abdihi leylen minel mescidil haram minel mescidil haram ilel mescidil aksa'llezî baraknâ havlehu linuriyehu min âyâtinâ. İnnehu huves-semî'u innehu huves-semî'ul basîr. Sadakallahul azim. Muhterem Müslümanlar, Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Medine'ye hicretten bir yıl önceki Recep ayının yirmi yedinci gecesinde Mekke'den Mescid-i Aksa'ya, oradan da göklere doğru çıkarılmıştır. Bu hadisenin İsra denilen birinci bölümü Mescid-i Haram'dan Mescid-i Aksa'ya kadar olan bölümdür. İsra hadisesi bize İsra suresinin ilk ayetiyle bildirilmektedir. Ayette şöyle buyrulur. Bir kısım ayetlerimizi kendisine gö- göstermek için kulunu bir gece Mescid-i Haram'dan etrafını mübarek kıldığımız Mescid-i Aksa'ya götüren Allah her türlü noksan sıfatlardan münezzehtir. Şüphesiz ki her şeyi hakkıyla işiten, hakkıyla gören O'dur. Bu hadisenin ikinci kısmı olan Peygamber Efendimizin semaların yukarılarına, Sidretül Münteha'ya çıkarılmasına ise Miraç denir. Miraç kelime olarak hadislerde de geçer ama nerede ve nasıl olduğu Kur'an'da Necm suresinde anlatılmaktadır. Aziz cemaat, Miraç'ın hikmeti çok derindir. İsra ve Miraç'ın en önemli hikmeti ayetinde işaret ettiği gibi Allah'ın ayetlerinden bir kısmının Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme bir şekilde doğrudan gösterilmesi meselesidir. Miraç olayıyla Allah'ın nelere kadir olduğunun bir kez daha gösterilmesi ve akıllara durgunluk veren bu olayla insanların imanı bir sınavdan geçirilmesi söz konusudur. Allah Teala kullar arasından seçtiği Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemi bütün mahlukat namına kendine muhatap kılmış ve yarattıklarındaki sanatın güzelliklerini ona müşahede ettirmiştir. Değerli müminler, Miraç'ın bir başka hikmeti ise hadis-i şeriflerde bildirildiğine göre beş vakit namazdır. Namaz ibadeti tüm peygamberlerin ortak bir ibadetiyle ve